kullanıyoruz ve verilerin olduğu yerleri de şöyle yuvarlak noktalarla gösterdik. Bakın ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, onun karesi yüz şeklinde bir e, çizim yaptık. Şimdi bunu kapatalım. MATLAB Java Virtual Machine üstüne çalıştığı için, yani şu J V M diye geçen Java Virtual Machine üstüne çalıştığı için e, yavaş çalışabilir. Eğer bunun çalış, böyle çalışmasını istemiyorsanız MATLAB'ı Java Virtual Machine olmadan başlatabilirsiniz. Bunun için de MATLAB no J V M yazarsanız MATLAB Java Virtual Machine olmadan çalışır. Gördüğünüz gibi şuradaki, yani bu biçimde gözükmüyor artık. Böyle masaüstü özellikleri falan, görsel şeyleri yok. Java, Java kullanarak yap, yaptığı. Onun yerine daha düşük seviyede e, bir görüntüsü var. Fakat daha hızlı çalışabilir. Daha az hafıza gerektirebilir. Fakat bazı özellikleri kullanamayabilirsiniz. Mesela deminki fonksiyonu, o X Y'yi alırsak buraya, şöyle yapalım. Şuraya yapıştıralım. Hmm, şurası da geldi. Burayı silelim. Aynı şeyi aldığımız için gösterdi ama mesela şu pencerenin üstünde ayarlar vardı diğerinde. Bunda onlar çıkmadı. Sadece plot fonksiyonunu çağırdı. Ve şurada bize e, uyarı verdi. Bunları kullanmanız, işte no J V M opsiyonuyla bunları kullanmak için bu opsiyonu açmanızın pek bir mantığı yok dedi. Yine bir başlangıcı daha var. No desktop derseniz masaüstü kısımları olmadan başlatır. Yani şuradaki şu menüler falan filan hiçbirisi yok. I D E'nin özellikleri yok. Şu kullandığımız şeyin adı I D E. Yani I D E nedir? Integrated Development Environment. Yani tümleşik geliştirme ortamı diyebiliriz. Java Virtual Machine'de Java sanal makinesi. Böyle açtığınız zaman burada plotu yapabilirsiniz. Bakın plotta menüler de geldi. Burada sorun vermedi. Ama yani bu, bu şekilde çalışmak mantıklı bir şey. J V M'siz çalıştığınız zaman normal plot kullanmayacaksanız şayet o zaman J V M'yi açmanıza gerek yok. Fakat her zaman böyle açarsanız da hani makineniz hızlıysa çok bir problem olacağını sanmıyorum.
Eğer diğer çalıştırma şeylerine bakmak istiyorsanız o zaman MATLAB yapıp help'ine bakın. Burada size nasıl açmanız gereken şeyleri, nasıl açmanız gerektiği hakkında bir sürü fikir veriyor. No splash derseniz örneğin baştaki splash screen o gösterdiği MATLAB yazısını göstermiyor. Şimdi bunu kapatalım ve MATLAB'ımıza geri dönelim. Değişkenlerden devam edelim. Bir komut penceremizi temizleyelim. Şimdi yandaki gibi yazalım. D diye bir değişken. üç yaptık. D değişkeni üç. Yani skalar bir değer atadım. A diye bir değişken yapayım. A değişkeni karakter dizilerinden oluşsun. Yani stringlerden. Yani bir string değişkeni olsun. Hello. beş tane karakter içeriyor. F değişkenine geçelim. Log on diyelim. yüz. Kaç çıkar log on yüz? onun karesi olduğu için yüz. iki çıkar. F iki çıktı. G'ye bakalım. Bu arada MATLAB'daki aritmetik aritmetik işlemleri de görmüş oluyoruz. iki üssü on, bin yirmi dört, eksi bir, bin yirmi üç. Gördüğünüz gibi farklı farklı türlerde değişkenler tanımlayabildik. Değişkenler küçük harfle başlamak, e, e, ne diyelim, alfabetik harfle başlamak zorunda. Türkçe karakter kullanamazsınız değişken adlarında. Kullanabilir misiniz? Bakalım. Yumuşak G eşittir beş dedik. Zaten yumuşak G'yi oraya yazamadık. Ama dizilerde kullanabilir misiniz? Ona bakalım. A demiştik. Hello demiştik. Mesela nasılsın diyelim. Gördüğünüz gibi A nasılsın düzgün bir şekilde çalıştı. Demek ki karakter dizilerinin içinde Türkçe karakter kullanabiliyorsunuz. Fakat değişken adlarında Türkçe karakter kullanmıyorsunuz. Eğer başkalarıyla, yani Türkçe karakter kullanmanız sıkıntı yaratacaksa buralarda ona da dikkat etmeniz lazım. E, dosyanın formatını falan Türkçe karakteri, yani Unicode destekli şekilde kaydetmeniz lazım. Değişken adları dediğim gibi hmm, İngilizce alfabedeki harflerle başlayabilir. Sanırım altmış dört altmış dört tane e, harf kullanabiliyorsunuz. Harf veya sayı, alt çizgi. Daha sonrasında, yani ilk başta harfle başlamak zorundasınız. Daha sonra alt çizgi veya sayı kullanabilirsiniz.
Değişken adlarını uzun uzun yazmak faydalıdır. Değişkenleri nasıl kullanacağınız kodunuzun güzelliği için önemlidir. Örneğin fonksiyonlarda fonksiyonların kelimeleri arasında alt çizgi kullanmak, global değişkenlerin hepsini büyük harfle yazmak gibi şeyler iyi alışkanlıklardır. Bunlar yazılım mühendisliği ile ilgili konular. O yüzden burada geçiriyorum. Daha çok MATLAB'la ilgili konuları bakalım. Şimdi MATLAB'da her şey, mesela D dedik. D üç. D skaler bir değer. Skaler değerlerimizin dışında, skaler değişkenlerimizin dışında neler olabilir? Vektörel değişkenlerimiz olabilir. Bakın A şu kolon, yani iki nokta operatörü. İki nokta operatörü şunu yapıyor. Şurada kullanıldığı takdirde başlangıç ve bitiş. Eğer özel olarak buna söylemezseniz siz şöyle birer birer art diye, yani bununla bu aynı şey demek. Şurada ben açıkça yazdım. Gerek yoktu. Fakat farklı bir şey yapmasını istiyorsam o zaman söylemem lazım. Gördüğünüz gibi birden başlattım. üçe kadar sıfır bir sıfır bir artı artı gitti ve yirmi bir tane değerden oluştu. Biz ilk baştaki değerimize geri dönelim. bir, iki ve üç değerlerinden oluşan, bir satırdan oluşan, üç sütundan oluşan, yani bir çarpı üçlük bir vektör A. B'ye bakalım. B'de bir matris olsun. bir, iki, üç ve dört. Gördüğünüz gibi B ikiye ikilik bir matris. Aynı şeyi şöyle de yazabilirdik. bir, iki yazardık. üç, dört yazardık ve kapatırdık. Fakat alt alta yazmaktansa şuraya noktalı virgül koymak daha mantıklı. Şu da aynı şey demek. Birden sonra virgül koyabilirsiniz. Bu da bir, iki, üç, dört yapar. Fakat bu hem okunması açısından hem de yazılması açısından zor bir şey. O yüzden şöyle virgül kullanmamak, yani okunabilirlik açısından da işimizi kolaylaştırması açısından da daha iyi. Şimdi bir de daha boy-, üst boyutlarda bir şeyler yapabiliyor muyuz? Onlara bakalım. Ones diyelim mesela. iki çarpı iki çarpı iki. Ones demek birler demek. Birlerden oluşan bir değişken oluşturacak. Şimdi burada ne diyor? iki nokta hepsi demek. Şu e, boyutta. Bu boyutta da hepsi. Son boyuttaki indeks bir. Yani bu bir üç, e, üç boyutlu demeyeyim de ne diyeyim? üç indeksli bir değişken. Buna Tensör diyebilirsiniz. Ee, çok boyutlu dizi diyebilirsiniz. Çok boyutlu dizi diyelim. Çok boyutlu dizimizde gördüğünüz gibi ilk yüzey bir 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 bir, ikinci yüzey de bir bir bir. Şöyle çizecek olursak yani bir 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 bir. Şurası matris gibi ön tarafı. Böyle arkada da var. Şuralarda şöyle bir, şu arkadaki de bir. Bunu kolaylık olsun diye önce şu tarafı yazdı. Şu tarafı yazdı. Birinci dilim burası. İkinci dilim burası. Yani şurası, bunun adı neydi bu? A mıydı? C'ydi. C'nin şöyle birincisi. Şurası da C'nin ikincisi. Değişkenleri yarattık. Değişkenleri kaydedebiliriz. Daha sonra mesela kaldığımız yerden devam etmek istiyoruz. Onun için de save komutunu kullanabiliriz. Mesela şu ankileri kaydedelim ve değişkenimiz nereye kaydedelim? Save diyelim. Ortamdakiler diyelim. Ortamdakiler. Ortamdaki değişkenlerin tümünü save komutuyla şu an bulunduğumuz klasöre, şuraya kaydettik. Değişkenin adı da ortamdakiler olarak atadık. Bunları bunlar ortamda olmasa mesela clear diyelim. Bir ortamı temizleyelim. Şimdi elimizdeki tüm değerler gitti. Ortamdakilerden geri gelsin. Bakın uzantısı mat oldu. Mat, mat, MATLAB'ın e, veri dosyalarının uzantısı. Load dedim. Tüm değişkenler geri geldi. Şimdi çalışma ortamımızda neler var ona bir bakalım. Bunu komut satırını kullanıyorsak, şimdi komut satırı neden önemli? Komut satırı araştırmanızı yaparken e, sunucuya bağlanıyorsanız, böyle grafik arayüz yoksa komut satırından yapmanız gerekir çoğu şeyi. Ama kendi makinenizde çalışıyorsanız hani komut satırını kullanmak istemeyebilirsiniz. Whois komutuna bakalım. Whois komutu değişkenleri gösteriyor. Aynı şey e, şurada Workspace panelinde de gözüküyor. Zaten aynı şeyi döndürdüler. Şimdi bakın, şu değişkenler var bizim ortamımızda. Değişkenlerin boyutları yazıyor. Ve ilginç, mesela skaler değerler, D skaler bir değer. D'nin içinde ne var? üç değeri var. D skaler bir değer. Bakalım üç mü var gerçekten? üç var. D skaler bir değer. Ama MATLAB'da bir çarpı bir yazıyor. Ya MATLAB'da her şey aslında böyle çok yani matris olarak tutuluyor diyelim. Eğer matristen daha fazla boyutluysa, çok boyutlu bir dizi ise bu, o zaman şu şekilde açıkça yazılıyor. Ama skaler değerler için sadece bir tane bir şey yazılmıyor. bir çarpı bir.
Vektörel bir değer için mesela X, S veya nerede yaptık? A bir, iki, üçten oluşuyordu. bire üçlük bir matris. bire üçlük matris ne demek? Satır vektörü demek. Şimdi bakın, bunlar double sınıfına ait değişkenler. bire birlik olan, yani skaler değerden oluşan şey sekiz byte'lık. sekiz byte ne demek? otuz iki. sekiz byte. Her byte e, sekiz bitten oluşuyor. otuz iki dedim pardon. altmış dört bit. altmış dört bitlik yer kapsıyor double türü. İçinde üç tane değer olduğu zaman yirmi dört byte kapsıyor. Şuradan ne kadarlık yer kapsadığını da görebilirsiniz. Şurada panelde farklı farklı şeyler de gözüküyor Workspace'te. Şimdi ortamı temizleyelim. Ve penceremizi de artık temizleyelim. Şeyi göstermedim. Burada bir, ben onu çok kullanmayı sevmiyorum. Nerede o? History diye bir şey olması lazım. Command window. Hmm. Bakalım. Command History. Command History diye de bir panel var. Burada neler yazdığınızı görebilirsiniz. Bunu ben kullanmayı sevmiyorum. Eski eski yazdıklarınızı tekrar yazmak isterseniz şuradayken ok tuşuna basarsınız aşağı yukarı diye. Böylelikle geçmiş içinde ileri geri gidebilirsiniz. Veya baş harfini yazarsınız. Mesela A'yı ben bir şeye eşitlemiştim. Neydi ya falan uzun uzun yazmak yerine A dersiniz. Sonra basarsınız aşağı yukarı. Başı A ile başlayanlar için de gezmiş olursunuz. Böylelikle işlerinizi hızlandırmış olursunuz.